Charles Darwin'in evrim teorisi yaratılış fikrini çürütebilmek için ortaya atılmıştı. Günümüzde bu teori canlıların tesadüfle insanların maymundan gelmesi vesaire savunabilen İslam alimleri bile var. Ben gerçekten rahatsız oluyorum bundan. Ayrıca bu teori birçok ateist düşüncenin temelini oluşturuyor. Bakın, at izi it izine karıştığı noktalardan birini soruyorsunuz. Bu mesele iyice at izinin it izine, şapın şekere karıştığı bir nokta. Bunun karışımında sadece Darwinciler ve evrim yobazları değil, ona karşı çıkmak adına Amerika'daki Püritenlerin yazdıklarını ufak tefek değişikliklerle Türkçe'ye tercüme ettirip de tek derdi bu olanlar da sebebidir. Adam varlığını bu işe hasretmiş, bu işin sırtından ekmek yemeye başlamış. İkisini de reddediyorum. Bir kere Darwin üç silahşörden biriydi. Darwin'in derdi küresel değersizleştirmenin bir parçası olmaktı. Freud ve Marx ne yapmak istedilerse tarihsel materyalizmle Marx ve psikanalizle Freud insan psikolojisini nasıl şehvet güdüsüne indirgemiş, libidoya indirgemişse, Marx da tarihi materyalizmiyle insanlık destanını kemik kavgasına, artı değer üleştirmesine, yani artık değeri bölüştürmeye indirgemişse, Darwin'in de yaptığı bundan farklı bir şey değildir. İnsanı biyolojik kökenine indirgemek, hayvana indirgemek. Darwin insanı hayvandan yola çıkarak tarif eder. Onun için insan konuşan hayvan. Yani bir alt türüne, bir alt türüne. Burada kalmaz aslında. Aristo'da başlayan o katı madde fiziği buraya kadar gelir. Onun için fiziğin üstünlüğü, fiziğin mutlaklığı nedir o? Lahana açan taştır. Köpek havlayan lahanadır. İnsan konuşan köpektir. İlm bir alta. Oysa bizim inancımız insanı bir üste referansla anlar. İnsan halifedir. İnsan kainatın göz bebeği. İnsan ahseni takvimdir. İnsan وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ sırrınca ikram edilmiş bir varlıktır. Allah'ın kat kat ikram ettiği. Bakınız ne kadar farklıyız. Ne kadar ayrı yerlerden bakıyoruz. Darwin bu. Fakat bu şunu getirmez. Allah'ın insanı kendi koyduğu yasalar çerçevesinde tekamül sırrına uygun olarak yarattığını inkar etmemizi gerektirmez ki. Zaten bunu inkar ettiğinizde yine Kur'an'dan birçok yeri inkar etmiş olursunuz. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Biz her canlıyı sudan kıldık. Biz insanı topraktan yarattık. Canlıyı sudan kılmıştık hani. Canlıyı ama insanı değil. Min turabin. Topraktan mı yarattın ya Rabbi? Yok. Min salsalin. Çamurdan. Çamurdan mı yarattın ya Rabbi? Yok. Min salsalin kel fakhar. Pişirilmiş çamurdan. Pişirilmiş çamurdan mı ya Rabbi? Yok. Min hameyin mesnun. Süzülmüş konsantre balçıktan. Konsantre balçıktan mı ya Rabbi? Yok. Min tînin lazim. Allah Allah. Hangisinden yarattın ya Rabbi? Hepsinden kulum, hepsinden. Bunlar insanın yaratılış süreçlerindeki elementer süreçlere, aşamalara tekabül eder. İnsanın insanlaşması bu süreçlerin içinde Allah'ın emriyle olmuştur. Teennüs. İnsan kendine, yani biyolojik kökü de müstakil bir varlıktır. Bir hayvan şu bu değil. Biyolojik kökü de. Ama o biyolojik insan ruh üflenince, yani aklında kendi içinde bir prizma ışığı olduğu ruh üflenince insan oldu, teennüs etti. İnsanın üzerinden anılmaya değmeyen, yani anılır bir şey olmadığı uzun bir zaman geçti. Çok uzun bir zaman. Hel etâ alel insâni hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûrâ. İnsan üzerinden anılmaya değer bir varlık olmadığı uzun bir müddet geçmedi mi? Bu bir varlık, anılmaya değer varlık olmadığı ta tek hücreli, ta iki hücreli, elementer köken ta ve ondan sonra belki de ruh üflenmeden önceki biyolojik köken. Haddi zatında Kur'an'da Adem'in anlatılan hayatı Adem oğlunun hayatıdır. Onun için insana bir noktada ilahi müdahale olmuştur ve teennüs etmiştir. Ve işte orada ve nefahtu fihi min ruhi orada gerçekleşmiş. Aslında melekler insana, insanın bedenine değil, insana üflenen o ruha secde emrolunmuşlardır. Yani secde değil, itaat.
Dolayısıyla burada nereye koyacağız? Onun için lütfen Amerika'da Püritenlerin, Püriten Hristiyanlarının Darwin karşıtlığını bir imana ve dine dönüştürerek karşılıklı körün taşı körün gözüne savaşlarına burada Müslümanların onları aynen çevirerek getirip de Müslümanlara pazarlamalarına gerek yok. Bu meselede mercimeğin kütüğüne ayak direrseniz size birileri gelir gerçekleri hatırlatır. O zaman der ki İbn Miskeveyh burada daha acayip şeyler savundu. Önce taştım, sonra bitki oldum. Ondan sonra canlı oldum. Ondan sonra insan oldum. Ondan sonra alemi ervahta ruh oldum. Ondan sonra devam. Efendim, İbn Miskeveyh de mi Darwinciydi? Darwin'in dedesinin dedesinin dedesi doğmamıştı. Mevlana'yı da mı koyacağız Darwin'in yanına, Celaleddin'i? Buna benzer bir şiir onun da var. Ve daha birçoklarını sayabilir. Dolayısıyla bilerek, bilerek öyle sevdim Ali'yi kâr zarar yok. Niye sevdiğini bileceksin. Onun için ben bilmez merkez bilir. Yok böyle. O eskiden. Şimdi bileceğiz. Bileceğiz bilerek. Onun için toptancı yaklaşımlar hakkında tereddüt edin. Böyle hele hele bir meseleyi ele alıp da onu sanki bir iman meselesiymiş gibi. Doğru değil ki. Doğru değil bu yaklaşım bir kere. Bizim de değil. Dedim ya, Amerika'daki Püritenliğin ürettiği şeyler bunlar. Türkçe'ye birileri tercüme edip onun sırtında da kazanıyorlar doğrusu. Onun için çok fazla ciddiye almayın lütfen. Doğruyu bilmek lazım.